Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Herbalife nedir, bundan nasıl para kazanılır, iş olarak, ek gelir olarak nereden başlanmalıdır, biraz bunlardan bahsedeceğim. Ve hani en doğru şekilde nasıl başlamanız gerektiğinden, ne şekilde adımlarınızı atmanız gerektiğinden bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle Herbalife bir beslenme firması ve kişiden kişiye ulaşarak yayılıyor. Yani network marketing sistemiyle çalışıyor. Siz memnun müşteri, memnun müşteriyi getiriyor. Öncelikle Herbalife hani çalışma prensibi bu şekilde. Beslenme firması olduğu için daha çok ağırlıklı kilo kontrolü anlamında ama bununla birlikte cilt beslenmesi ve sporcu ürünleri de mevcut. Şimdi son zamanlarda bana şöyle çok fazla arama ve mesaj geliyor. Ben bu işi yapmak istiyorum işte ama detaylı bir bilgi almak istiyorum diye. Şimdi bununla ilgili sizin Herbalife'da işi yapabilmeniz için, Herbalife işi yapabilmeniz için distribütör olmanız gerekiyor. Bir lisansımız var ve hangi ülkenin, 95 ülkede var Herbalife ve hangi ülkenin vatandaşıysanız o sayfadan online olarak bu işleminizi gerçekleştiriyorsunuz ve her ülkenin üyelik ücreti fiyatları, lisans ücreti fiyatı hani birbirine göre farklıdır kendi yaşam standartlarına göre. Siz vatandaşı olduğunuz ülkeden distribütörlüğünüzü aldıktan sonra dünyanın 95 ülkesinde Herbalife'ın olduğu 95 ülkede müşteri de edinebiliyorsunuz, distribütör de edinebiliyorsunuz, işinizi de yapabiliyorsunuz. Yani online de çalışabiliyorsunuz. Direkt gidip oradaki o bölgelerde de çalışabiliyorsunuz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum size. Sonrasında da zaten bu kısma distribütör olmanız gereken, distribütör olacağınız kısma kadar bilmeniz gereken her şey bizim YouTube kanalımızdaki videolarda var. İşle ilgili, ek gelirle ilgili videolarımızda var. Distribütör olduktan sonrasıyla, şimdi videoları izliyor arkadaşlar. Ondan sonra geliyorlar bana işte ben biraz daha detaylı bilgi almak istiyorum. Daha detaylı bilgiyi size distribütör olmadan kimse vermez. Daha detaylı bilgiyi ancak distribütör olduktan sonra öğrenebilirsiniz. Bu da şöyle, kiminle çalışmak istiyorsanız, kendinize lider olarak kimi benimsediyseniz, bizde Herbalife'da buna sponsor deniyor. Yani kendi başınıza Herbalife'a gidip de ben distribütör olmak istiyorum, ben bu işi yapmak istiyorum diye kurumsal şirkete Herbalife'a direkt gittiğinizde sizi bir distribütöre yönlendirecektir. Çünkü distribütörün ID numarası olmadan siz kayıt yapamazsınız. Yani onun referans numarası. Bir distribütör diyecek ki bu kişi benim ekibim, benimle birlikte çalışmak istiyor. Siz orada kayıt olurken onunla ilgili bilgileri giriyorsunuz. Ve distribütör olduktan sonra yapmanız gereken kısmı size Distribütör olmadan kimse söylemez arkadaşlar. Çünkü bu mantıklı değil. Şununla çok karşılaşıyoruz çünkü geliyor bir arkadaşı, bir eşi, dostu birisi işe girmiş. Ona da teklif ediyor. O da birazcık araştırma yapayım da ondan sonra gideyim arkadaşımla yapayım diyor. Distribütör olduktan sonra merak ettiğiniz kısımlar, kanalımızda olmayan kısımları anlatabilmem için en az bir kişiye bir saat. Bu herkes için geçerli. Orada çalışma sistemini vesaire, işte nereden başlayacak, nasıl yapacak, nasıl ilerleyecek, çalışma yöntemi nasıl olacak, onun koşullarına göre bunu part time mı full time mı yapacak, bunların hepsini konuşurken anlatılması gereken o toplantı yaklaşık bir saat sürüyor. Şimdi bana günde böyle 10 kişi gelse ve ben 10 saatimi bunları ayırsam ve her biri de gidip bir başkasına distribütör olsa, birincisi bu benim için çok büyük bir kayıp. Yani günde zaten kaç saat çalışıyoruz ki? Bu ciddi bir kayıp. Herkes için geçerli. İkincisi, çalışacağınız kişiyle yapmanız gerekiyor bunları. Çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ahmet'e gidip işin detaylarını ondan öğrenip gidip Mehmet'le iş yapmaya kalkarsanız, yani onunla ilerlerseniz bocalamaya neden olur ve bu işte başarılı olmanız pek de olanaklı görünmez. Onun için çalışmak istediğiniz kişiyi seçip kimle çalışmak istiyorsanız distribütörlüğünüzü, lisansınızı alıp ondan sonra o ne diyorsa yapmanız gerekiyor. Bakın, o ne diyorsa yapmanız gerekiyor derken de sponsorunuz sizden önce işe girmiştir ve sizden daha fazla şey biliyordur. Bazı yolları kat etmiştir. Onun için bizim işimizde yol gösterici kişi demektir ve o hangi çalışma yöntemini istiyorsanız size o yönde yapmanız gerekenleri adım adım söyler. Bunları yaparsanız başarılı olursunuz. Yapmazsanız bu sizin kendi işinizdir. Asla asla herhangi bir gelir elde edemezsiniz. Çünkü bir çaba, bir emek gerektiriyor. Onun için de kanalımızdaki videolar sizlerin bilgilenmesi amaçlı ve bir noktaya kadar. Ondan sonrası için benimle çalışacak kişilere veriyorum. Yani kanaldaki bilgilerin haricindeki bilgileri, ondan sonraki kısmı benimle çalışacak, benim ekibim olacak, benim distribütörüm olacak kişilere veriyorum. Onun için o fazla bilgi istiyorsanız, kime distribütör olacaksınız, detaylarınızı distribütör olduktan sonra detayları sponsorunuzdan öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.